Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kutu açılma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kutu açacağız biriktirdiğimiz. Bakıyoruz, görüyoruz buraya envanterimizi. Tıklıyoruz buraya. Bakın. Burada kutumuz var. İlk önce ben <clears throat> ee, şey Seyahat V P sandık kuponundan <coughs> hemen başlayacağım. İlk önce B P'lerimizi alıyoruz arkadaşlar. Hı. Buradan geliyoruz. Bunu da açıyoruz. Buradan. İyi alsın. Hmm, buradan geliyorum. Başka bu var herhalde arkadaşlar. Buna da bir bakalım. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce parça parçala en fazla iki tane parçalıyorum ve altmış tane kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadar bitti. Birleştiriyorum ve günün sonunda beş tane kupon sandığına sahip oluyorum. Bunları da birleştiriyorum. İki tane sahip. Abi yanlış bir şey oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın. İlerideki biriktirdiklerimle daha güzel şeyler çıkar. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya. Buradan da bunu da görüyorum. Kardeşim ben yanlış açtım ya. Sandık değil mi? Burada klasik. Geç. Ben biliyorum bunu. İzledim. seksen bin defa. Malzeme sandık. Arkadaşlar Temmuz sandık. Ben burada <laughs> yanlış yaptım. Hmm. Yeniden. Hmm, malzeme sandığından güzel. Bu da güzel. Hmm. Son. Bu da tamam.
Ay arkadaşlar. Çok komik oldu. on tane var. Vay be. Şu kişi kapat. Böyle daha güzel şeyler çıkar. Yani. Aga be, ne güzel heyecanlandım. Bir buz diyarı daha verse. Şaşarım. Yeniden. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben bunları bir biriktireceğim. Biriktirmiştim on tane daha. Hani size biraz sürpriz olsun diye yaptım. <gasps> Uy! Oğlum çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Uf. Ne çıkacak? Hadi güzel bir şey. Aga be. Bir tane daha. yirmi tane çıktı. Arkadaşlar kaç tane açacağız ya? Kaç tane açacağız biz? Bir tane daha mı var? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Yeniden başlıyoruz. Yemeğimi yedim geldim arkadaşlar. Musaltuj. Hmm. Bir tane daha var. Hepsini merak etmeyin arkadaşlar. Ben videodan sonra yönetiyorum. Bir tane daha kaldı. Biz biriktirelim. Şaka lan şaka gül diye. <laughs> Umarım güzel bir şey çıkar. Korktum. Bir, bir, iki. Hokus pokus. Allah'ım. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Aga be. Arkadaşlar çıkartamadık. Amacımız arkadaşlar bunu çıkartmaktı. Buydu arkadaşlar amacımız. Çıkartamadık. Olsun. Ama siz de bir gün daha çıkartırız ama siz abone olmayı ve like iyi atmayı unutmayın.
Öbür videoda görüş. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim şimdi ya. Bugün video gelecek arkadaşlar. İki tane video çekiyorum her gün her gün. Bugün de video gelecek, merak etmeyin. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bye bye.